Putin görevi bırakıyor mu? Merhaba, yeni bir video haberle sizlerleyiz. Değerli izleyenler ve kıymetli takipçilerimiz. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İngiliz medyası altmış sekiz yaşındaki Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Parkinson hastalığı nedeniyle görevi bırakacağını iddia etti. Daily Mail gazetesi Putin'in ayrılacağı tarihi de verdi. İngiliz medyasından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile ilgili çarpıcı bir iddia geldi. Daily Mail'in Moskova'daki kaynaklardan elde ettiği bilgilere dayandırılan haberde, Putin'in iki bin on ikiden bu yana Parkinson hastalığının pençesinde olduğu ve Ocak ayının sonunda görevini bırakacağı ileri sürüldü. Haberde, Rus lider Putin'in zaman zaman sağ kolunda beliren bulguların Parkinson hastalığıyla bağlantılı olduğu iddia edildi. Putin hakkında geçen yıllarda da Parkinson hastası olduğuna dair bazı spekülasyonlar yapılırken, söz konusu iddialar Britanya Tıp Dergisi tarafından incelendi. Yapılan değerlendirmede Putin'in sağ kolunda asimetrik olarak azaltılmış bir kol salınımı olduğu ve bulgunun Parkinson hastalığının bir belirtisi olduğu ifade ediliyor.